Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Max. Bu da Max kanalı kasa. Tamam. Geldi. Minecraft Minecraft oynuyoruz. Biliyorsunuz Minecraft'ın mağara güncelleme bir nokta on yedi gelecekti. Bugün demosu geldi arkadaşlar. Demosu bugün gelmedi de ne bileyim dün falan geldi arkadaşlar. Onu test edeceğiz şimdi. İşte bakın ben size burada düzenledim. Bakın bu sandıklarda şu anda ya bir dur ya. Tamam. Bu sandıklarda şu, şu anda şey var. Ne bileyim işte bir şey var. İlk sandıktan başlayalım. Burada bakır blok. Sandık ne alaka? Neyse. Şimdi buraya tıkladığımızda bakır bloklarını görüyorsunuz. Bakır bloklarına bakalım ilk önce. Hepsini alalım. Hadi ya. Ben bayağı bir bakır bloğu var. Bu arada arkadaşlar Warden gelmedi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Bakın bu bakır bu bu ne neyse bakır ya da max. Bu max mesela bu bakır ya çok benziyor birbirine. Mesela bu max ise bu daha sağlam oluyor arkadaşlar, anladığınız üzere. Anladıysanız. Burada bakır merdivenlerini ve bloklarını geçtik. Yok, bunu koymuşum. İşte bu bütün sitenin sırayı değişti. Şu anda burayı dizdim. Ya anladığınız üzere böyle bir bloklar var. Bayağı bloğu var bu arada. Bunları da Bunlar da ne bileyim burada dursun. Ötekileri de atacağım. Çünkü hepsi aynı arkadaşlar. Öteki bloklarını koyacağım. Videonun kısa olmasını istiyorum. Neden? Yok ya o kadar ne bileyim işte on dakikalık falan gene bilmiyorum, altı dakikada olabilir. Bilmiyorum işte. Burada da paratoner, gizlenme sensörü ve parıltı eşya çerçevesi var. Burada gizlenme sensörü diye bir şey var ama anlamadım. Ha hatırladım, bu Warden'daki. Bakın bu Warden'ın yerinde vardı. Bunu getirmişler. Burada paratoner var. Bu arada yeni yumurtalar da geldi. Paratoner. Tamam, bu da par parıltıcı eşyası. Arkadaşlar bir şey koymayı unuttum. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir şey koymayı unuttum. Unutmuşum la. Tamam. Şunda yumurtalar vardı. Yok. Burada evet yumurtalar var. Burada bunu da buraya koyalım. <laughs> Tamam. Oldu da. Burada eşya çerçevesi. Yani böyle normal eşya çerçevesi ama daha parıltılı ve daha güzel yapmışlar. Dekore yapmışlar, dekorlandırmışlar. Bu seni kıralım artık. Uzaktan redstone şeyi giriyor da. Şimdi sonra buradan geldik mi? Hangi nerede kalmıştık? Yani burada. En sevdiğim sandık diyebilirim. Evet, bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Burada bayağı var bu arada. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Buraya çimenleri koydum. Burada bir tane toprak var. Toprak tarzı bir şey var. Yani toprağa benzer bir şey var ama tam çözemedim, bilmiyorum. Burada blok, o çimen var. Çimen, çimencik. Burada çimenin şey hali var. İnce blok, yani halı hali var diyelim biz ona. Kar topu kovası geldi arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Bakın. Burayı kırdım ya. Gördünüz mü? Arkadaşlar bunu döktüğüm yerde böyle kar topu çıkıyor. Hopi. Gördüğünüz gibi kardan bir şey yapabilirsiniz. Bu sonsuza kadar sürüyor böyle. Kardan bir şey alırsanız böyle. Biz bunları, şunları Bunları denedik.
Göstereceğim. Hazırsanız hemen başlayacağım.
Şimdi
Sizden tek bir ricam var.
bunu denedik.
Lütfen çok dikkatli izleyin, olur mu?
Bunlara geçelim.
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi.
Evet, oldu, tamam.
Buraya kadar sorusu olan var mı?
Bu, bu. Bak bunlar böyle güzel eşyalar geldi.
Peki o zaman kim ne durumdaymış bir görelim.
Çimenler falan geldi.
İlk kim gelmek ister?
Ne bileyim, böyle güzel eşyalar koymuşlar. Bu arada ben mod oynamıyorum.
Hocam, Ali'yi buraya alın isterseniz.
Gerçekten de kanıtı var. Yani nereden göstereyim?
Ya.
Bu arada bu şey için.
Arkadaş boyama işlerinde bayağı iyidir de.
Bir saniye bir saniye. Bunu bir tane yükselteyim.
E hadi gel o zaman Halil'cim.
İki tık yükselteyim ben bunu.
Yok hocam yok. Gevşek gevşek konuşuyor işte.
Bakın şimdi ters koyulan bir şey bu.
Bakmayın siz ona. Ama şimdi hepiniz öğrenmek için buradasınız. Ne olacak ki? Gel. Tamam da hocam. Nazlanma ama. Hem utanacaksan niye geldin ki?
Bakın böyle bir şey. Bence gayet güzel.
İyi ben gideyim. Ben geliyorum.
Evet, koyduklarıma gideyim.
Gel bakalım. Yazık ya, rezil edecektin kızı.
Bunları bunlar kaldı, ikisi kaldı.
Ama bak ben baştan söyledim yani girken, bak bu işler sana göre değil dedim.
İkisi de yani blok için kullanabilirsiniz.
Dinlemedi ki, şimdi rezil olacak.
Bunu büyütebilirsiniz.
Biraz önce gösterdiğim temel adımları tekrar edebilir misin?
Kemik tozu almam lazım. Mesela bir tane parkur yapayım. Şöyle çok rahatça geçeyim. Merdiven de yapabilirsiniz. Orası size kalmış. Evet, daha çok büyüttüm. Gördüğünüz gibi bakın mesela bunlar çok uzun bir şekilde kalmayın. Yoksa düşüyorsunuz. Böyle bir şey var.
E, arkadaşın haklıymış. Sen bu işte gerçekten iyisin.
Yani böyle zıplayıp parkur yapabilirsiniz. Bakın.
E işte hocam. Ana böyle kıyıdan köşeden biraz ilgilendik.
Bakın çok durdum mu? Gördüm mü atıyor.
Ya. O zaman bir de işi deneyelim.
Her tarafta çimen yaptık.
Buyurun.
Bunu koyamıyor arkadaşlar. Bunu daha ayarlamamışlar. Bilmiyorum. Şimdi onun hepsini atalım. Bu arada yeni şey geldi. Yeni meyve geldi. Onu da göstereyim. Meyve meyve. Meyve geldi. Yeni meyve. Burada hatırlarsanız şu meyveyi, tatlı tatlı meyveyi biliyorsunuz ya. Bu da ona benzer bir şey. Portakal mıdır nedir artık, öyle bir şey.
Buna baktık. Buna bakmadık. İşte maden güncellemesinde gelecek malzemeler. Evet. Mesela damla taş şöyle bir şey. Şimdi yukarı çıkalım. Bakın ne yapacağım. Belki Aldalı izleyenler bilir. Gördüğünüz gibi sivri kaya. Çok güzel. Bakın bunu şöyle de şimdi şuraya bunları daha koyayım. Gördüğünüz gibi daha farklı farklı maden şeyleri geldi. Bence güzel oldu. Evet, bu da bunları da yapmış olduk. Şimdi nerede bu? Bunu denedik. Bunu denemedik. Keçi. Keçi boynuzu. Pat. Parlayan mürekkep parlağı. Parlayan. Bir saniye.
Evet arkadaşlar.
Bu arada canlı yayındayım şu anda.
Konumuz Mehteran yürüyüşü. Var mı bilen Mehteran yürüyüşünü?
Hmm, parlayan. Parlayan mürekkep balığı.
Bilmeyen yoktur herhalde diye düşünüyorum.
Keçi boynuzu, keçi.
Yani iki ileri, bir geri.
Bakın keçi geldi oyuna.
Bu kadar. O zaman nasıl ileri doğru gitmeyi planlıyorsun ileri zekalı?
Keçiler daha saldırmıyor arkadaşlar. Ve parlayan parıltılı mürekkep kesesi ve keçi.
Eee bize mi? Mehterbaşı ağam bize böyle öğretildi. İki ileri bir geri diye. Bakın.
Bakın keçi boynuzu şu şey.
Bu doğru bilinen en büyük yanlışlardan biridir.
Sesi duyuyorsunuz, böyle bir sesi çıkartıyor.
İki ileri bir geri değil, üç ileri bir sağa selam, bir sola selamdır.
Elimizden attığımız o ses direkt kesiliyor arkadaşlar zaten. Çok güzel bir ayar yapmışlar gerçekten de.
Allah Allah! Bize hep yanlış anlatmışlar desenize Mehterbaşı ağam. Birazcık ceddini araştırsaydın, öğrenseydin yanlış anlatmazlardı, doğru bilirdin. Şimdi bir dakika, benim aklım karıştı. Şöyle değil mi? Yani üç ileri gidiyoruz.
Şimdi buradan
Önce sağa, sonra sola selam veriyoruz. Evladım senin işletim sistemini daha yakalım galiba.
tamam, son.
Sen beni daha tanımıyorsun herhalde Uzay abi.
Son blok.
Yani Mehterbaşı ağam.
Blok.
Tamam, boş konuşma. Hadi herkes hazır olsun.
Son blok. Demir cevheri böyle. Arkadaşlar bunlar vardı biliyorsunuz oyunda. Demir, demir cevheri şöyle bir şey oldu. Bence eski hali daha güzel ama bilmiyorum. Bu da altının yeni hali. Et madende çıkan ya da ağaç kütüğüne benzer bir şey var. Son bakır geldi.
Ayaklarını kullanacaksın zaten.
Ona kırdığımızda ilk önce şey veriyor. Sonra bakırlardan onu yapabiliyoruz. Evet, şu anda buranın son hali bu şekilde.
Nasıl yürüyorduk? Bir daha söyler misiniz acaba? Evladım çok basit. Üç adım atıyorsun, sağa selam veriyorsun. Üç adım atıyorsun, sola selam veriyorsun.
Evet. Neyse, video bu kadar. Zaten bütün sandıkları açtık.
Yalnız bir dakika, e, kamera bizi izlemeye gelirse ben bir de ona da bir selam veririm, haberiniz olsun. Vallahi bir işim gelirse ben de ona bir selam vermem değil yani.
Bu arada şöyle bir şey daha var.
Küçük Matilda'm da orada olacak mı?
Bu bana bambu.
Oğlum siz hasta mısınız?
Ha.
Siz mehteransınız. Ya bu ne ya?
Bambuyu böyle değiştirdiler bakış yönünü.
Sağa dönüyoruz, sola dönüyoruz, kimseye selam vermiyoruz. Ne anlamı kaldı bunun?
Bak evladım. Sağa döndüğünde, sola döndüğünde cephe olarak gülürsün, heybetli görünürsün. Hem de sesin daha gür.
Yukarı bakıyor.
Hmm, çok mantıklıymış.
Bambu istediğimiz kadar büyütebiliyoruz. Öyle bir şey var.
Bin yıllık bir geleneği mantıklı bulduğun için ben de seni tebrik ediyorum ve hürmetimi sunuyorum.
Bambu uzaya kadar uzatsam ne olur?
Kontrolünüz bittiyse işinize bakınız.
Evet. Berk.
Buyurun.
Kardeşim pardon arkadaşlar.
Bastur!
Nereye kadar uzadın oğlum?
Ya Allah!
Evet, dünyanın en uzun bambusu bu. Neyse. Video bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Buradan bir like ve abonenizi alırım. Sizi çok seviyorum. Bye bye.